Merhabalar sevgili Motor bir Türkiye takipçileri. Sizlere şu anda evimden sesleniyorum ve bu detay bile bence bugünkü videomuzun biraz farklı olacağını gösteriyor. Böyle daha sıcak bir ortamda olacak bu video. Biz bize olacağız ve sizlere çocukluğumdan bahsetmek istiyorum ben. Ne alaka diyeceksiniz şimdi. Benim çocukluğumda bir hastalığım vardı. İsmi Lego'ydu ve görüyorsunuz zaten hala devam etmekte olan bir hastalık. Böyle üç dört yaşlarında başlamıştım yani böyle küçük e, duplo parçalarıyla, küçük değil tabii, büyük duplo parçalarıyla başlamıştım. Ondan sonra işte uzay serisidir, e, klasiklerdir, tekniktir falan diye devam etti. Ve şu anda da zaten görüyorsunuz hastalığım bitmiş değil. Hala devam ediyor ve bende bazı sorunlara yol açıyor. Çünkü arkamda gördüğünüz setler bendekilerin bayağı bir küçük kısmı. Çalışma masam da doldu. İçeride böyle koridorlar da doldu. Dolapların içi de doldu. Hatta bazı gardıropların içinde artık görünmeyecek şekilde saklanan Legolarım var. Ben de bu nedenle Lego satın almayı biraz yavaşlatmıştım. Ama Lego yeni set üretme işini yavaşlatmıyor. Dolayısıyla benim Lego aileme de yeni bir teknik üye katılıyor. Evet, işte Lego bir bölü sekiz ölçekli otomobillerine bir yenisini ekledi. Dördüncü model oluyor bu. Daha önce neler vardı? Turuncu renkli bir Porsche dokuz yüz on bir G T üç vardı. Ondan sonra mavi siyah renkli bir Bugatti Chiron oldu. Daha sonra bir Lamborghini Sian vardı. Tabii ki yeşil tek rengi o biliyorsunuz. Hatta bir bölü bir ölçekli bir versiyonunu, yine Lego'dan üretilmiş bir versiyonunu Akasya A V M'de görmüştük daha önce, hatırlarsınız. Bu da dördüncü araç oldu. kırk iki bin yüz kırk üç numaralı ve üç bin yedi yüz yetmiş sekiz parçadan oluşan bir Lego seti. İsterseniz bazı detaylarından bahsedeyim bu aracın. Daha önce de dediğim gibi bir bölü sekiz ölçekli bir araç. Jantları dışarıdan baktığınızda standart aracınkiyle aynı. Zaten Lego'nun bir bölü sekiz ölçekli araçlarının özelliği bu. Diğer Legolarda, tekerlekli Lego modellerinde bakarsanız eğer jantları daha bir standarttır. İşte kamyonlarda farklı setlerde aynı jantlar kullanılır. Otomobillerde farklı setlerde aynı jantlar kullanılır. Ama bu araçlarda araca özel ve gerçek aracınkini birebir kopyalayan jantlar kullanılıyor. Hatta şunu da söyleyeyim bir detay olarak, Lego setlerinde genel olarak böyle boyutlarını aşağı yukarı anlayabilmeniz için, çünkü kutudan anlamanız zor. E, kutunun bir tarafına bir parçasının birebir ölçekli e, görüntüsünü koyar Lego ve bu araçlarda, tekerlekli araçlarda diyeyim, genelde jant ve tek lastik ikilisinin birebir görüntüsünü koyuyor ki bunun da kenarında yer alıyor. Hatta şimdi de Lego ile ilgili ilginç bir bilgi vereyim sizlere. Dünyada en çok lastik üreten firma ne Michelin, ne Bridgestone, ne Goodyear, ne de Pirelli. Sayı olarak en çok lastik üreten firma Lego'ymuş. İlginç bir bilgi olarak not düşelim. Bu arada bir de otomobilden bahsedelim isterseniz. Ferrari Daytona S P üç, Ferrari'nin Icona ailesinin üçüncü üyesi. Öncekiler neydi? Monza S P bir ve Monza S P iki idi. Ve böylece de nasıl adlandırıldıklarını anlayabiliyoruz az çok. Ferrari'nin daha önce yarış kazandığı pistlerin isimleri veriliyor otomobillere. Daha sonra da S P bir, iki, üç, dört diye gidecekler. Bu araç La Ferrari temelleri üzerine geliştirilmiş. Zaten böyle bir uzaktan baktığınızda anlayabiliyorsunuz oranlarından. Zaten bir La Ferrari'ye benziyor. İkincisi geçmişte Daytona'da bir iki üç gelen yarış araçlarına benziyor. Üçüncüsü de yetmişlerde yine yanılmıyorsam bir Pininfarina konsepti vardı. Arkadan baktığınızda aynı bu araçtı. Yani onlara da bir selam çakmış diyorum bence Ferrari. Diyorum ve hemencik kutuya geçelim isterseniz. Kutu zaten böyle bir sanat eseri gibi tasarlanmış. Normalde standart karton kutularda geliyor Legolar, biliyorsunuz. İçi de boş oluyor. Ama bunun içi boş değil. Zaten farklı şekillendirilmiş bir kutu. Normalde böyle biraz daha ince uzun kutularda geliyor Legolar ama böyle daha şık olmuş gerçekten. Her tarafta hem aracın Lego halinin hem de standart gerçek halinin fotoğrafları bulunuyor. Daha önce de dediğim gibi lastiğinin de, lastik ve jant ikilisinin de bir tarafta bir fotoğrafı mevcut. İçini açtığınızda da üç tane kutu çıkıyor karşınıza ki bu üç kutuyu yan yana koyduklarında otomobilin arkadan çekilmiş bir fotoğrafını görüyorsunuz. Bayağı etkileyici görünüyor ve kutular bir, iki, üç olarak da numaralandırılmış. En ağırı bu arada bir, sonra iki, sonra üç. Öyle de ilginç bir detay vereyim sizlere ve birden başlıyorsunuz tabii ki. Ve ben de çok konuştum. İsterseniz yapıma hemen başlayalım. Her parçada farklı bir detay dikkatimi çekiyor. Onun için daha başlayamadan biraz daha açıklayayım istiyorsanız size neler olduğunu. Birinci kutuyu açtım ve ağırlığın yüksek olmasının nedenlerinden birini gördüm. İki tane kitapçık var burada ve gerçekten çok güzel görünen kitapçıklar. Şunlara bakın. Çok güzel basılmışlar. Bir tanesinde Ferrari, öbüründe Daytona S P üç yazıyor önünde. Tabii ki bunlar aracın nasıl birleştirileceğini gösteren dokümanlarımız. Hemen bakayım isterseniz biraz detaylarına. Daha önce dediğim gibi Daytona'da kazanmış olan Ferrari modellerini gösteriyorlar. Daha sonra tabii bilgiler veriliyor burada. İşte Lego'nun ana tasarımcısı, baş tasarımcısı diyeyim. Baş tasarımcısının araçla birlikte fotoğrafı var. Hatta aracı yaparken bir fotoğrafı var. Ama güzel fotoğraflar gerçekten. Detayların fotoğrafları var. Ben bunları size zaten detay detay böyle küçük küçük göstereceğim. Merak etmeyin. O şu anda kendim böyle bir heyecanlandım. Maranello'da çekilmiş güzel bir fotoğrafımız var. Ondan sonra aracın fotoğrafları bulunuyor işte ve daha sonra da neresi yapılacak ve ilginç bir detayı paylaşmak istiyorum sizlerle. Normalde şimdi Lego eskiden poşetlerin içine koyar parçaları ve sizlere verirdi. Aynen Bu şekilde. Yalnız poşetlerin üzerinde numaralar olmazdı. Bir süredir, yani birkaç senedir numaralamaya başladılar poşetleri. Kendi içlerinde de hani bu kutu tamam bir ama bunun içinde de numaralı poşetler bulunuyor. Böylece yapımı biraz daha kolaylaştırdılar. Aslında biraz daha değil, bayağı bir kolaylaştırdılar. Çünkü benim en son numarasız poşette yaptığım Lego modeli şu arkamda gördüğünüz e, kırmızı renkli itfaiye aracıydı. Yaklaşık bin beş yüz parçadan oluşuyordu ve bayağı uzun sürmüştü. Çünkü bütün poşetleri açıp o poşetleri e, içinden bulmanız gerekiyor. Her sayfada ne varsa artık neyi bulmanız gerekiyorsa. E şimdi biraz daha kolaylaşmış. Şimdi bayağı daha kolaylaştı bu işler. Yani aradığınız parça şurada, ilk sayfalarda aradığınız parça bir numaralı poşetlerden bir tanesinin içinde. Onun haricinde Lego kitapçıklarında genelde her şey çizimdir Lego ile alakalı. Ee, burada ama bir fotoğraf koymuşlar. İşte bu çizimlerin sonunda ne gibi bir ürüne ulaşacaksınız, ne parçasına, hangi parçalarına ulaşacaksınız bu aracın diye böyle şanzımanının ve motorunun bir fotoğrafını koymuşlar. Normalde bu çizim oluyor. Güzel detaylar. Neyse hadi devam edelim. Üretmeye, yapmaya. Ve işte setimizi tamamladık. Bu arada size üç gün sonrasından sesleniyorum. İşler gereği üç güne yaymam gerekti bu setin yapımını. Ama işte sonunda karşımda duruyor. Hakikaten yani gözlerimi alamıyorum. O kadar güzel bir set oldu. Size ilginçliklerden bahsedeyim. Şimdi birincisi ben üç günde yaptım diyorum ama iki günde de tamamlayabilirsiniz. Eğer konsantre olabiliyorsanız. Eğer daha da konsantre olabiliyorsanız ve sizi rahatsız eden bir şeyler yoksa evin içinde bir günde de yapılabilir aslında. Sabahın köründe kalkıp gecenin bir saatine kadar yapabilirsiniz ama bence yapmayın diyorum. Rahat rahat yapın. Çünkü hakikaten zorlayıcı bir set. Zaten on sekiz artı yazıyor kutunun üzerinde de. Ve hakikaten de böyle yani dar alanlarda çalışmanız gerekiyor bazen. Bayağı bir sinirlenebiliyorsunuz, onu diyeyim. Özellikle de benim gibi böyle dolma parmaklara sahipseniz. Bu arada parmaklar dedim, şu altı parmağımın uçları hala sızlıyor ama kesinlikle değer diyorum. Bunun haricinde yapım sırasında ilginç bir şey dikkatimi çekti. Daha yapmaya başlamadan hatta. Çünkü kitapçığı açtım ve Lego kitapçıkları genelde çift dilde oluyor. Bir tanesi İngilizce, bir tanesi de işte aracın ya da lisanslanan ürünün ülkesi neyse o dilde oluyor. Yani İtalyanca olmasını bekliyordum ben ikinci dilin ama Almanca çıktı. Bir de ilginç şekilde sadece bizde değil, yurt dışında da böyle durum. İlginç. Bunun dışında isterseniz başlayalım şöyle aracımızı incelemeye. Önden başlayalım isterseniz. Burada bir bagaj kapağımız var. Açılabiliyor, kapanabiliyor tabii ki. İçerisinde de kocaman bir boşluğunuz var. Yalnız neden boşluk var? Biraz üzücü bu. Çünkü hatırlarsanız bir bölü sekiz araçlarda daha önce üç tane model var demiştik. Bu üç modelin üçünde de bagaja koymak için böyle küçük çantalar vardı. Bu araçta o çanta yok maalesef. Ama ne var?
Bu var. Böyle bir plakamız var. Üzerinde gerçek otomobilin teknik verileri işlenmiş durumda. Ve bu da aracın bütün üzerindeki grafikler gibi çıkartma değil. Yani baskı. Evet, çok güzel bir özellik bence bu. Aracın üzerinde hiçbir çıkartma yok. Tamamı baskı. Bu çok daha kaliteli gösteriyor aracı ve e, sizin yapabileceğiniz hataları da önüne geçiyor. Çünkü yani yamuk yapıştırırsanız gitti o panel. Artı bir de düzgün yapıştırsanız bile sonuçta çıkartmaların parlaklığı bu parçaların parlaklığından farklı oluyor. Onun için zaten çıkartma olduğu belli oluyor. E, ya böyle işlenmiş olması üzerine çok daha güzel, çok daha kaliteli bir görünüm ortaya çıkarmış. Onun dışında bagajın içerisinde bir tane seri numarası var. O seri numarasını kullanıp alıp Lego Store'a gidip Lego V I P'ye üye olduğunuzda araca özel işte çekilişlerden, fırsatlardan faydalanabiliyorsunuz. Bunu söyleyeyim sizlere. Biraz daha geriye geldiğimizde jantlardan bahsetmiştik. bir bölü sekiz araçlarda gerçek otomobilin jantları kopyalanıyor demiştik. Bunda da zaten durum böyle. Üstelik şunu da belirteyim. Yaparken zaten gördüm. Jantlar direksiyonel. Yani sağdaki ve soldaki jantlar farklılar. Buna da yapım sırasında dikkat etmenizi söylüyor zaten kitapçık. Hem sağdan hem soldan baktığınızda jantlar böyle ileri gidiyormuş gibi görünüyor. Bu da detaya verilen önemi gösteriyor gerçekten. Bravo Lego diyoruz. Onun haricinde zaten jantlardan içeri baktığınızda diskler ve üzerinde Ferrari yazan kaliperleri de görüyorsunuz. Onun dışında süspansiyonu da görüyorsunuz. Süspansiyonu hemen değineyim bir kere daha isterseniz. Eskiden böyle ince süspansiyon elemanları kullanılıyordu Lego'da. Ee, eğer aracınız ağırsa her tekerlekte çift süspansiyon, çift amortisör ve yay kullanılıyordu. Bunda ise artık iyice ağırlaşma olduğu için yeni bir yay ve amortisör ekibine geçilmiş, ikilisine geçilmiş diyeyim. E, gerçi bunlar ilk defa kullanılmıyor bu araçta. Daha önce yine Technic setlerinden B M W M bin R R motosiklette kullanılmıştı. Onda tabi yaylar maviydi. Bunda kırmızı. Ha bu arada aslında en önde bir şey var. Bu araç için özel olarak tasarlanan bir parçadan bahsetmek istiyorum size. En öndeki Ferrari logosunun altındaki böyle ilginç şekilli parça aslında bu araca özel tasarlanmış. Daha doğrusu bu araçta tasarlanmış. İlginç bir şekilde bu araç daha piyasaya çıkmadan önce, bu set piyasaya çıkmadan önce iki sette bir veya iki sette kullanılmış zaten o parça. Bu yetişmemiş yani. Ama buna özel tasarlanmış. Onu söyleyeyim. Artı üstünü açabiliyorsunuz aracın. Yani bir roadster oluyor. Elinizle açıyorsunuz. Böyle otomatik bir açılma mekanizması yok. Otomatik açılma mekanizması, daha doğrusu açılma mekanizması şurada var. Hemen göstereyim isterseniz. Buraya bastığınızda kapılarınız yukarıya doğru açılabiliyor. İsterseniz elinizle de açabiliyorsunuz bu arada. İlla da oradan yardım almak zorunda değilsiniz. Yani gerçek araçtaki gibi yukarıya doğru açılıyor. Koltuklar çok detaylı. Kafalıklarında Ferrari'nin logosu işlenmiş durumda. Direksiyon tabii ki çalışıyor. Sağa sola döndürebiliyorsunuz lastiğinizi. Direksiyon da dönüyor. Direksiyon simidinin arkasında kulakçıklarınız var. O kulakçıklardan sıralı şanzımanı kumanda edebiliyorsunuz. Evet, Lamborghini Sian'da olduğu gibi, yani Lamborghini Sian'ın Lego Technic setinde olduğu gibi sekiz vitesli bir şanzımanı var ve sıralı şanzıman motosikletlerde olduğu gibi tak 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 gidiyor yani. Gerçek araçta yedi ileri vitesli çift kavramalı şanzıman var. E ama yedi ileri artı bir geri sekiz oluyor Diye herhalde sekiz yapmışlar. Biraz daha kolay olabilir bu arada paketlemesi. sekiz vitesli şanzımanı. Tabii ki vites kolumuz da var aşağıda. Onlara da boş ileri geri yapabiliyorsunuz. Bunu da söylemiş olalım ve biraz daha arkaya geçelim isterseniz. Kaputunuzu zaten gördünüz. Kocaman bir kaputunuz var. Şurada cam paneliniz var. İçeriği görebiliyorsunuz. Böyle sabitleyebiliyorsunuz ve duruyor. Gayet güzel bir şekilde saatlerce böyle durabiliyor açık bir şekilde. İçini rahatça görebiliyorsunuz. V on iki motorunuz var. Ben üst kapağını da taktıktan sonra daha da güzel göründüğünü düşünüyorum. Tamam, pistonlar tam görünmüyor ama yani üstteki o Ferrari yazıları falan çok şık olmuş. Daha önce de söyledim, Lego'nun eski e, piston yanma odası ve silindir e, setine sahip bu araç ve çok da güzel bir şey bence. Çünkü kocaman kocaman ve pistonların nasıl çalıştığını görebiliyorsunuz. E, arkamda gördüğünüz veya evet şu tarafta gördüğünüz Defender'da olduğu gibi yer nedeniyle, yer azlığı nedeniyle diyeyim, sıralı altı silindiri mesela farklı bir şekilde pistonlarını yapmışlardı. O bence çok güzel değil. Bu daha güzel olmuş ve bütün on iki silindir de burada. Bu arada mühendislerin yüzünü güldürecek bir şey daha söyleyeyim sizlere. E, motorun hemen altında da diferansiyel var. Diferansiyel de yeni bu araçta. Eskiden daha küçük Lego setlerinde özellikle diferansiyeller biraz daha basitti. Böyle kovanın içinde birkaç tane çark vardı zaten. Görebiliyordunuz nasıl işlediğini. Bu biraz daha komplike bir sistem. Ama yine de gayet güzel işliyor. Şunu da söyleyeyim bu arada. Merak edenleriniz varsa gerçek otomobillerdeki diferansiyellerin nasıl işlediğini görmek istiyorsanız Lego setlerinden bir tanesine bakın derim. Güzel bir modelleme yapmışlar. Gayet güzel anlayabiliyorsunuz nasıl işliyor diferansiyeller ve neye yarıyor. Bu arada böyle sabit durduğuna bakmayın. Gayet kolay bir şekilde kapatabiliyorsunuz da kaputunuzu. Taşıması da kolay. Araç ağır olmasına rağmen şu şekilde önden arkadan alıp taşıyabiliyorsunuz. Yanlardan tutmayın çünkü marşpiyeler bükülebiliyor yukarıya doğru. Ee, önden arkadan zaten daha dengeli oluyor. Onu da belirtmiş olalım. Ve bir ilginç şeye daha dikkatinizi çekmek istiyorum. E, Lego modellerini yaptıktan sonra genelde arkaya böyle birkaç tane parça kalıyor. Bu araçta da zaten böyle tekeş tekeş otuza yakın parça kalmıştı. Aslında otuz ikiye yakın parça kalmıştı. Bunlardan son ikisi benim bir dikkatimi çekti. Böyle iki tane simetrik kanat çıktı. Genelde Lego'da böyle parçalar artmaz. Ne demek oluyor bu? Bir yerde bir hata yaptın, bunları kullanmayı unuttun, atladın demek oluyor. Döndüm bir kitapçıya baktım hemen ama yok öyle bir yer. Yani bunları kullanın dedik, dedikleri bir yer bulunmuyor. Ben de düşündüm nasıl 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 diye, nereye koyabiliriz bunları diye. Zaten içeride bir yere koyacaksanız oh öldür Allah koyamazsınız bir daha, geçmiş olsun. Ama bakıyorum araç çalışıyor. O zaman büyük ihtimalle dedim dışarıda bir yerlerde olmalı bunlar. Ve fotoğraflara bakmaya başladım. Aracın arkasından çekilen, arka altından çekilen fotoğraflarda iki tane böyle aks başı görünüyor. Kırmızı kırmızı ve bazı fotoğraflarda onlar görünmüyor. Özellikle böyle uzaktan çekilmiş, işte yapım aşamasında çekilmiş fotoğraflarda onlar görünmüyor. O zaman dedim bunlar büyük ihtimalle difüzörün parçaları. Hakikaten de e, difüzörün böyle ara parçaları olarak kullanırsanız onları hem daha güzel bir difüzörünüz oluyor hem de arkadan baktığınızda iki tane kırmızı renkli aks başı çıkmamış oluyor. Aklınızda olsun, o iki parça arkada Difüzörün. Ve işte sizlere LEGO Technic Ferrari Daytona S P üçten aktaracaklarım da bu kadar. Ve söz sizde diyorum. Siz olsanız alır mıydınız? Beğendiniz mi tasarımını? Yani son olarak şunu da söyleyeyim. Ben genelde model otomobilciyim. Yani genelde böyle bir bölü on sekiz modellerle hayatımı idame ettiriyorum. Ve e, model isteyince daha çok Creator Expert modellerine gidiyorum, yöneliyorum Lego'da. Arkamda da gördüğünüz gibi bir tane minim var, görüyorsunuz orada. Ama onda detaylar yok. Mesela lastikleri dönmüyor. İşte ne bileyim silindirlerde pistonlar yok falan. O, onun gibi şeyler. E, LEGO Technic setlerinde tabii ki mühendis kafasıyla baktığınızda çok daha güzel detaylar var. Ama dışarıdan baktığınızda daha bir otomobile benzemiyor diye düşünüyordunuz. Ta ki Defender'a kadar. Defender bayağı bir Defender'a benzeyen bir araç ve İçinde de bir sürü mühendislik var. İşte dört tekerlekten çekiş var, önde arkada diferansiyeller var falan falan. Şimdi onu anlatmaya geçmeyeyim. Ondan sonra çıkan Lamborghini Sian da gayet güzel görünüyordu. Şimdi Ferrari de yani bayağı modellenmiş gibi görünüyor yani. Resmen şeye yaklaşıyor. Creator Expert modellerine yaklaşıyor. Bu da beni sevindiriyor açıkçası. Neyse, yine konudan saptık. Söz sizde diyordum. Siz nasıl buldunuz aracı? Sizce alınır mı? Ne dersiniz? Hoşunuza gitti mi? Sizin yorumlarınızı görmek istiyorum. Ve son olarak da şunu sormak istiyorum sizlere. Bu tip videolar gelsin mi? Legoları seviyor musunuz? Ben çok seviyorum. Umarım gelsin dersiniz. Hepinize iyi sürüşler ve hepinize iyi Lego yapımları. Olmadı galiba bu kapanış. Ama neyse. Bir dahaki sefere daha güzel bir kapanışla karşınızda olurum. Hepinize iyi günler.